Arkadaşlar, Minika Çocuğun Ocak sayısı çıktı. Şimdi 5 duyumuzu keşfetme zamanı. 6. yılımıza özel herkese 6 süper hediyemiz var. Duyularımızı keşfedelim oyunuyla var mısın eğlenmeye? Zamanı öğrenelim mevsim ay çemberiyle. Gülümseyelim kardan adam maskesiyle. Odamızı güzelleştirelim mevsim boyama posteriyle. Kardeşimizi sevindirelim minik adımlar ekiyle ve yapıştıralım çıkartmaları neşeyle. Minika Çocuk almak için koş bayiye, keşfet 5 duyunu sende. Arkadaşlar, Minika Çocuğun Şubat sayısı çıktı. Şimdi sevimli ayılarla tanışma zamanı. Bu ay herkese 6 süper hediyemiz var. Ayılar bal peşinde oyunuyla var mısın eğlenmeye? Oynayalım sevimli ayı maketiyle, kolumuzu süsleyelim ayıcık bileklikleriyle, parmak kuklaları oynatalım birlikte, kardeşimizi sevindirelim minik adımlar ekiyle ve yapıştıralım çıkartmaları neşeyle. Minika Çocuk almak için koş bayiye, hayvan dostumuz ayıları keşfet sen de. Minika Çocuğun Mart sayısı çıktı. Bu ay trafik polisi oluyoruz. Dergimizde herkese 4 süper hediyemiz var. Trafik polisi araba maketini yap oyna. Trafik polisi şapkasıyla var mısın polis olmaya? Güzel vakit geçir polis taşıtları eşleştirme kartlarıyla ve eğlenelim yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye, trafik polisi ol sen de. Minika Çocuğun Nisan sayısı çıktı. Bu ay sevimli kuzuları keşfediyoruz. Dergimizle herkese 6 süper hediyemiz var. Eğlen kuzumuzuyu doyuralım oyunuyla, boyamalı kuzucuk maketimizi dilediğin gibi boya, pamuk kuzucuk maketini yapmaya başla, kuzu kuzu M maketleriyle oyna, sevindir kardeşini minik adımlarla ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye, sevimli kuzularla zıpla sen de. Minika Çocuğun Mayıs sayısı çıktı. Bu ay pazar yerini keşfediyor, pazarcı oluyoruz. Dergimizle herkese 5 süper hediyemiz var. Eğlen pazar kuruyoruz oyunuyla, pazarcı şapkası maketini yapmaya başla, pazar posterini dilediğin gibi boya, sevindir kardeşini minik adımlarla ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye, pazar yerini keşfet sen de.
Minika Çocuğun Haziran sayısı çıktı. Bu ay taklitçi papağanlarla uçuyoruz. Dergimizle herkese 6 süper hediyemiz var. Eğlen taklit ediyoruz oyunuyla. Boya oyna maket papağanıyla. Renkli papağanını as odana. Papağan posterini dilediğin gibi boya. Sevindir kardeşini minik adımlarla. Ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye, papağanlarla uç sen de.
Arkadaşlar, Minika Çocuğun Temmuz sayısı çıktı. Bu ay eğlenceli matematik öğreniyoruz. Dergimizle herkese 5 süper hediyemiz var. Matematiği keşfet, benekli matematik oyunuyla, salyangozu sayılara göre tamamla çıkartmalarla, kolayca öğren eğlenceli matematik kitabıyla, sevindir kardeşini minik adımlarla ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye, matematikle eğlen sen de.
Minika Çocuğun Ağustos sayısı çıktı.
Bu ay Ağustos böcekleriyle şarkı söylüyoruz. Dergimizle herkese 4 süper hediyemiz var. Uçmaya hazır ol kanat takalım oyunuyla. Çek yerleştir, say eşleştir oyunuyla. Hazır mısın yarışmaya? Sevindir kardeşini minik adımlarla. Ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika çocuk almak için koş bayiye. Sen de eğlen Ağustos böcekleriyle.
Minika Çocuğun Eylül sayısı çıktı. Bu ay rengarenk kostümlerle gülümsüyoruz. Dergimizle herkese 5 süper hediyemiz var. Yarışa hazır mısın kostümleri birleştirelim oyunuyla? Yap ve eğlen çılgın şapkayla. Boyama kitabını istediğin gibi boya. Sevindir kardeşini minik adımlarla ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye. Kostümlerle eğlen sen de. Minika Çocuğun Kasım sayısı çıktı. Bu ay meyveli ağaçlarla tanışıyoruz. Dergimizle herkese 4 süper hediyemiz var. Meyve ağaçları etkinlik maketiyle hem öğren hem oyna. Boyamalı meyve ağaçları kitabını rengarenk boya. Sevindir kardeşini minik adımlarla ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye. Meyveli ağaçlarla eğlen sen de. Minika Çocuğun Aralık sayısı çıktı. Bu ay timsahlarla tanışıyoruz. Dergimizle herkese 5 süper hediyemiz var. Eğlen Avcı timsah oyunuyla. Timsah maketini yap ve oynamaya başla. Timsah kalemliğin çok yakışacak masana. Sevindir kardeşini minik adımlarla ve sayfalarımızı süsle neşeli yapıştırmalarla. Minika Çocuk almak için koş bayiye. Güçlü timsahlarla tanış sen de.